Arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali, bugün sizlerle beraber e, Minecraft'ta Survivor serisine başlayacağım. Çok istek vardı Survivor serisine. Belki falan demeyenler oldu, diyenler oldu. Ben de başladım işte. E, yine ilk ağacımız bu kadar şu an şarkıyı yapamayacağım. Şarkıyı. Da. Ah, tamam. Böyle dursun. Ee, bu arada az önce arkadaşımın kanalına bakıyordum. Bir tane video atmış. Video atmış. O videoda şarkı vardı yani. Videoyu başlar başlamaz şarkı vardı. Ben de o şarkının adını ne dedim. Şu anda hala cevap gelmedi. İnşallah beni videomu izliyorsa şarkının adı neyse yoruma yaz yani. Ben kaç yorum yazdım şarkının adı ne ne lan şarkının adı dedim. İşte ama beni anlamadı ki. Anlamaz çünkü. Şey ya, anlamadı, anladı. La şarkı çıkartacak. Bu değil. Yoksa böyle şeyler olabiliyor, sıkıntılar Efe yüzünden. Bir şey yükledi Efe. Bir şey yükledi Efe. Bilgisayar yani telefona. Bir şey yükledi, böyle şeyler çıkıyor videoda. Sinir oluyor. Arkadaşlar şunu keselim ağaca. Kes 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 kes. Şarkıda çıkamıyorum, boşver. Ee, işte dediğimiz gibi ilk evimizi yapmayla başlayalım. Baltaya girmeyeceğim. Şuradan şunları dönüştüreyim. Şöyle oduna. Oduna dönüştür. altmış dört tane. Şimdi hemen şuraya küçük bir ev yapacağım. Zamanla büyüteceğiz zaten dediğimiz gibi. Bak. Bu arada Minecraft'ta Skyblock serisine başlayayım Efe ile beraber. Başlayın derseniz başlayacağım. Skyblock serisine başlamamı istiyorsanız başlayacağım. Hadi bir bakayım bu arada bir, iki, üç, dört, dört pişmişiz. Dört, iki, üç, dört, tamam. What the fuck?
Şuradan şöyle. Bu arada arkadaşlar benim okulumdaki arkadaşlarım beni tanıt, beni tanıt, ne olur beni tanıt diyenler oluyor yani. Tanıtayım. Birisi Mustafa, yani çok severim arkadaşım. Sevdiğim bir arkadaşım. Bazı kişileri tanıtacağım. Bazılarını tanıtmayacağım. Niye tanıtayım? Özel arkadaşım. <laughs> Çok mu bu? Birisi Mustafa, sevdiğim zekalı bir arkadaşım yani. Zeki. Zeki o. Birisi Atakan, o da sevdiğim güzel bir arkadaşım. Tanıt beni, tanıt beni, tanıt beni, tanıt diyenler olmuş. Şu anda ekran çıkıyor hatta resimleri. Bir altmış dörtlük işe yaramadı. Vay. Vay pislik altmış dörtlük. Ne oluyor lan? Bir çıktılar diyorum, şu anda odadayım. Az önce de okuldan geldim Efe ile beraber tuttu. Video attığını bilmiyordum yani. Asansörde söyledi beraber. Asansörde çıkıyorduk. Bu arada hastayım. Sesim garip gelebilirse kusura bakmayın. Efe ne olur bu videoyu izliyorsan yorum at. At Efe. Yoksa döverim. <laughs> Ve biz bir de Atakan var arkadaşlar Mustafa'dan sonra. O da futbolcu yani. Evet, Fenerbahçe ile beraber çalışıyor, futbol gidiyor. İlk önce okula gidiyor. Arkadaş, diğer arkadaşımla beraber. Hatta resimleri çıkıyor zaten. Ya da topluca resimleri çıksın, tamam mı? Çıksın mı? Ama sonra çıkar. Çıkartırım. Atakan'ın da resmi de ekranda gördüğünüz gibi. Köylensin. Ee, daha arkayı kapatacağım. Çok oldu. Küçük küçük küçük. Ee, o da zeki bir arkadaşım yani, severim. Fuck. My God. Hadi oğlum. Küçük. Hadi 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 hadi. Küçük bir ev gördüğünüz gibi. Çoğaltacağız yani, büyük küçük yapacağız filan. Birazdan da madene gideyim. Kömür alacağım. Meşale gelince kömür. Üstü açık dursam mı ki? Dursun mu? Durmasın. Üst. Zaten kıracağım yer. Havada kapanmak üzere. Ay. Böyle şimdi.
Lan ekran kayıyor arkadaşlar. Çok kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar Efe'ye de bir şey diyeyim. Efe, bu videoyu izliyorsan lütfen beni ara. Te- telefon numaramı senin videonun. Hayır ben. Telefon numaramı senin videonun açıklaması yorumlarına koyarım. Beni ara, tamam mı? Bak. Bak. Bu arada Facebook hesabımı alta koyarım. Şuraları kıracağız. Neden? Çünkü buralar cam gerçek. What the fuck? İşte Efe ile beraber Skyblock serisi gelsin mi istiyorsanız? Yaz bir şey. Hayır ben seni. Bak oğlum, ben sana ne diyorum? Kalp mi? Video. Salak ya salak. Tam bir salak yani Efe. Dediğim gibi ben şarkının adı diyorum. Şimdi ya. Başlayacağım nefesini de. Niye kanal açtın Efe sen? Hem de ikinci seriyi videosunu çeksene Efe bir ya. Ama orada konuş bak. Konuşmuyor. Canımı sıkma Efe. Severim oğlum seni. Canımı sıkıyor ya. Sinir ediyor. <laughs> Bu arada bu seri, serinin devamı için güzel bir like patlaması gelirse çok mutlu olurum. Bu arada bana küfür yazanların yerine rapor geçtim. Onu bir söylesenize bana. Merak ettim bak. Ellerine rapor geçtim ki. Geldik. Söylesenize lan. Küfür edenleri. Tövbe ya Resulallah.